Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün garnitürlü beşamel soslu fırında tavuk yapacağım. Önce tavuklarımı haşlamaya koyacağım. Şöyle keseyim, sonra bunları ince ince dideceğim. Önce bir hazırlayayım. Haşlamaya koyacağım bunu. Tamam, bunu haşlamaya veriyorum şimdi. Evet arkadaşlar, tavuklarımız haşlandı. Ben böyle birazcık dittim onları. Tepsimi yağladım. Şimdi garnitürlerimi de koyuyorum. Garnitürlerimle tavuğumu şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi üstüne beşamel sosumuzu yapacağız. Şöyle yerleştirelim. Tamam. Şimdi beşamel sosumuzu yapalım. 2 yemek kaşığı tereyağımı aldım tavama. 2 yemek kaşığı da un koydum. Şimdi bunu kavuracağım. Un kokusu çıktıktan sonra 2 bardak da soğuk süt koyacağım içine.
Şimdi 2 bardak sütümü koyuyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar karabiberim var. 1 tatlı kaşığı da tuz. Şimdi karıştıra karıştıra kıvam almasını sağlayacağım. Çok güzel bir yemek. Tavsiye ederim denemenizi. Yanına da bir salata yeter. Evet, kıvamını aldı. Biraz daha koyulaşsın. Muhallebi kıvamında olacak. Göz göz olmaya başladı. Şimdi alıyorum bunu. Şöyle bütün üstüne katlayacağız. Evet. Her yerine katladık. Şimdi bunun üstüne bir bardak su bardağıyla haşladığımız suyu süzdüm. Şöyle içine koyuyorum. Tavuk suyunu. Tavuğu haşlamıştık. Şimdi üstüne de kaşar peynirini serpiştiriyorum. Rendelenmiş kaşar peynirini 175 derecede ısıtılmış fırına vereceğim.
Kaşarlar eriyip üstü kızarıncaya kadar fırında kalacak. Şimdi ben fırını yakayım, ısınsın, sonra atalım. Isıtılmış fırına koydum. Şimdi kızarmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar çıktı fırından yemeğimiz. Çok güzel kızarmış üstü. Harika oldu. Herkese afiyet olsun. Benim bu ölçümle 1 kilo tavuk göğsüm vardı. Filetom vardı. 2 tepsi çıktı. 2 kavanozda garnitürüm vardı. Söylemeyi unuttum başta. Ben 2 tepsi hazırladım. Onu daha sonra vereceğim. Fırına atacağım. 25 dakikada pişti. Üstü kızarana kadar. Herkesin fırını değişik olabilir. Yanına da çok güzel renkli bir salata. Herkese afiyet olsun.